Bir çiçek açtığında bir eski avluda diyor ki çalıda sarı bir çiğdemim ben ve senin çok eski cümlen. Sen otursan, gitmemiş ki olsan, ben sana bir eski Endülüs avlusu, istersen serin bir portofino getirsem ya da yedi göllerin yedisini birden. Bir çiçek açtığında bir eski avluda diyor ki her şey çok eksik ve neredeyse yok gibiyken buldum, buluşturdum, kendime geldim. Tek eksik sensin, incecik, çilli bir dille sen de gelsen, ben sana kırmızı kiremitli bir çatı, begonviller ve bir mavi kapı ve illa amansız bir avlu getirsem. Dünya soğur akşam serinlerken, benim sensiz sevinecek bir şeyim yok. Kılı kırk yardım, altını üstüne getirdim. Ve işte en geniş cümlem. İçimi açtım sana, içini açmak için. İçimi açtım sana, içini açmak için.